Selamünaleyküm arkadaşlar. Malum hepimizin bildiği gibi ülkemiz şu an koronavirüsle mücadele etmektedir. Hepimiz evler, evlerimizdeyiz. Günlük olarak dışarı çıkmamız gereken durumlar oluyor. Ve dışarıdan eve geldiğimizde elimizi yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Ve elimizi yüzümüzü yıkarken kullandığımız sıvı sabun ve dezenfektan kutularımıza el değdirmeden bu kutularımızı otomatikleştireceğiz. Arkadaşlar hazırsanız bu projemizde kullanacağımız devre elemanlarımızı tanıyarak bu projemizi yapmaya başlayalım. Sizler de bu videomuzu izleyerek evlerinizde bulunan sıvı el sabunlarınızı ve dezenfektan kutularınıza basmadan bunu otomatikleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu projemizin malzemelerini tanımaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açalım. Yine her zamanki gibi arkadaşlar projemizde kullanacağımız önemli devre elemanımız arkadaşlar orta boy breadboard'umuz, bilgisayar ile bağlantıyı kurmamızı sağlayan U S B bağlantı kablomuz. Bu projemizde kullanacağımız bir diğer devre arkadaşlar servo motorumuz. Yine bağlantılarımızı sağlamamızı yardımcı olan jumper bağlantı kablolarımız. Bu projemizde kullanacağımız Arduino Nano'muz arkadaşlar. Bir önceki bütün videolarımızda Arduino Uno'yu kullandık. Bu projemizde Arduino Nano kullanacağız. Projemizin devresini kurarken bu Arduino Nano'nun özelliklerinden bahsedeceğiz. Yine bir diğer önemli devre elemanımız arkadaşlar I R sensörü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki göz var. Biri alıcı, biri verici arkadaşlar. Son olarak e, hepimizin evinde bulunan sıvı el sabunu kutusu veya dezenfektan kutusu arkadaşlar. Biz bu projemizi bu e, sıvı kutunun üzerine uygulayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük olarak hepimiz ellerimizi çoğu kez yıkıyoruz. Yıkarken buraya basınç sağlıyoruz. Daha sonra sıvı akıyor. Ama bu projemin sonucunda arkadaşlar buraya el değdirmeden I R sensörü elimizi gördüğünde bu otomatik olarak kendisi e, sıvıyı akıtacak arkadaşlar. Hazırsanız projemizi yapmaya başlayalım. Devremizde kullanacağımız malzemeyi tanıdık arkadaşlar. Şimdi devremizi kurmaya başlayalım. Orta boy breadboard'umuzu getirdik arkadaşlar. Bu projemizde yapacağımız önemli bir devre elemanımız arkadaşlar Arduino Nano'muz. Elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar Arduino Nano'muz mevcut. Bu Arduino Nano'nun özelliklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar mikro denetleyici Arduino Nano Atmega üç yüz yirmi sekiz olarak tanımlanıyor. Çalışma gerilimi arkadaşlar beş volt D C olarak. Tabi tavsiye edilen besleme gerilimi ise arkadaşlar yedi ile on iki volt arasında değişiyor. Besleme gerilimi limiti ise arkadaşlar altı ile yirmi volt arasında değişiyor. Bunun üzerinde arkadaşlar e, dijital giriş çıkış pinleri mevcut. on dört tane e, dijital giriş çıkışları var. Bunun altı tanesi e, P W M e, çıkışı pinlerimizdir. Bunun üzerinde yine arkadaşlar e, analog pinleri mevcuttur. sekiz adet analog giriş pinleri var. Giriş çıkış pini başına düşen e, D C akımı arkadaşlar e, kırk miliamper. Yine arkadaşlar bunun ufak bir boyutu var. Arduino Uno gibi değil. on sekiz milimetre kırk, kırk beş milimetre bir e, ebatı var arkadaşlar. Ağırlığı ise beş gramdır arkadaşlar. Şimdi Arduino Nano e, bir B tipi mini U S B bağlantısıyla e, arasındaki bağlan-, bilgisayarlar arasındaki bağlantısını kuruyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar başka harici bir güç kaynağı da kullanabiliriz. altı ile yirmi volt aralığında bir harici güçle besleyebiliriz. Bunun üzerinde bulunan iki pin var. Hem otuzuncu pin hem de yirmi yedinci pine bu gücümüzü bağlayabiliriz arkadaşlar. Arduino'da dediğimiz gibi arkadaşlar on dört tane giriş çıkış pinleri mevcuttur. Bunların tamamı pin mode, digital write ve digital read fonksiyonları vardır arkadaşlar. Bunun üzerinde yine Arduino Uno'muzda bulunan e, serial sıfır R X bir T X pinleri var arkadaşlar. Harici kesme pinlerimiz var. P W M pinlerimiz arkadaşlar. Arduino Uno'muzda bulunan üç, beş, altı, dokuz, on, on bir gibi aynı pinlerdir arkadaşlar. Yine bunun üzerinde arkadaşlar e, L E D pinleri var. Mesela bunun üzerindeki on üçüncü L E D e, dijital pine e, bağlıyoruz. Bu şekilde bunun üzerinde de e, özellikleri bayağı mevcut. İlerleyen zamanlarda diğer projelerimize de kullandığımızda özelliklerinden yine bahsedeceğiz. Şimdi hep birlikte e, devremizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Yine e, bu Arduino Nano'muzu alıyoruz. Breadboard'umuzun üstüne yerleştiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz e, basıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. E, köprü gibi arkadaşlar. Şu e, ayıran kısmının orta, e, ortaya gelecek şekilde e, Arduino Nano'muzu bağladık. Yine bu projemizde kullanacağımız e, önemli bir devre elemanımız arkadaşlar I R sensörümüz. Bunun da üzerinde üç adet e, pin mevcut. E, out pini, G N D pini ve beş volt pini arkadaşlar. Yine bunu da Arduino'muz üzerine e, yerleştirmeyeceğiz. Buna e, jumper bağlantı kablomuzu Arduino'ya yerleştireceğiz. Çünkü biz bunu e, kullandığımız devrenin e, üstüne koyacağız. Şu şekilde üç tane e, jumper'ımızı bağlıyoruz buna. Çünkü bu e, breadboard'umuzdan uzak olacak. E, bu elimizi gördüğünde harekete geçecek. O yüzden e, buna uzantı jumper bağlantı kablolarımızı ekliyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunları Arduino Nano'muza bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinde dediğimiz gibi üç tane pin vardı. Out pinimizi Arduino'muzun üzerinde bulunan sekizinci pine takıyoruz arkadaşlar. Yine bunun üzerinde bulunan G N D'yi Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan G N D kısmına takıyoruz. Üzerindeki güç kısmını da Arduino'muzun üzerinde bulunan beş volta takıyoruz.
Bunun e, bağlantısını kurduk arkadaşlar. Bu şekilde kalsın. Bir diğer e, ikinci devre elemanımız arkadaşlar servo motorumuz. Şu şekilde bir önceki videolarımızda servonun özelliklerinden bahsetmiştik. Yine birazdan değinmek istersek servomuzun da üç adet e, pini var. Bunlardan bir tanesi sinyal alıcı, e, bir tanesi gene de bir tanesi ise arkadaşlar e, güç kaynağı. Yine e, sinyal kısmımızdan alıp Arduino'muzun üzerinde bulunan dokuzuncu pinimize takıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bizim e, servo motorumuzdan bulunan e, artı kısmını Arduino'muzun üzerinde bulunan e, beş volta takıyoruz. Gene de kısmımızı da kısmını da arkadaşlar e, G N D'ye bağlantısını e, kuruyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar devremiz e, bu şekildeydi. Yine bu devremizin hem e, şemasını hem de kodunu robotmeraklısı nokta com sitemizin e, üzerinde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi e, bu devremizi e, elimizde bulunan e, şu şekilde bir e, sıvı el sabunun üzerine e, yapıştıracağız. E, biliyorsunuz arkadaşlar breadboard'umuzun arka kısmı çift taraflı yapıştırma. Burada üzerinde şeffaf bir e, e, kağıt var. Onu kaldırıyorsunuz. Çift taraflı bir bant oluyor. E, şunu arkadaşlar şu şekilde şu şekilde yatay gelecek şekilde e, bunu e, bu kısma yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şunu yapıştırdık arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz I R sensörümüzü de bunun zaten e, bitmiş görüntüsünü e, vereceğiz. Bunu da şu omuz kısmına arkadaşlar e, yapıştırıyoruz. Bunu e, silikonla yapıştırabilirsiniz. Silikonumuz ısınıyor arkadaşlar. Isındıktan sonra biz de ısındı arkadaşlar. Silikonumuz ısındı. Bunu da biz e, buraya yapıştıralım. Çünkü bu elimizi görmesi gerekiyor. Şöyle arkadaşlar şunu da üst kısma yerleştirdik. Çünkü bu şöyle gösterecek olsa elimizi gördüğünde harekete geçecek. Servo motorumuzu da şu ön kısma takıyoruz arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz kaldırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bunu ön tarafa taktık.
Şu şekilde evet arkadaşlar, de, I R sensörümüz burada. Şu an kameramız netlet, netleştirmiyor arkadaşlar. I R sensörümüz hemen şu elimde gördüğünüz bu tarafta. Servo motorumuzda biz şimdi silikonumuzu ısındıktan sonra bunu da buraya yapıştıracağız. Şu servonun ucunda bulunan beyaz kısmıyla şu bulunan şu kısmı şuraya delik açtık arkadaşlar. Bunu buraya bağlayacağız. Siz zaten bunun görüntüsünü videomuzda göreceksiniz arkadaşlar. Devremiz bu kadardı arkadaşlar. Kodunu da yazalım. Devremizi çalıştıracağız, çalıştıracağız inşallah.
Evet arkadaşlar, kodumu, kodumuzu yazdık. Birazdan kodumuzdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kısım biz ekleme yaptık. Burada taslaklar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Kütüphane diyorsunuz. Burada birinci olarak servoyu seçiyorsunuz. İkinci bir olarak arkadaşlar şurada I R kontrol var. Bu, bu da arkadaşlar eğer bilgisayarınızda yoksa şu araçlar kısmına gelip burada kütüphane yönetme diyorsunuz. Orada I R sensör yazıyorsunuz. Onu buraya ekliyorsunuz. Bunlar otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Şu kısım. Bunları ekleme yaptık. Hem I R sensörümüzü tanıttık hem de servo motorumuzun kütüphanesine çağırdık. Bir aslında bu devremizi arkadaşlar bildiğiniz gibi servo motorumuzu kullandık. <clears throat> Servo motorumuzun bacağını da yani şekilde Arduino Nano'muzun üzerine bağladık. Bir alt kısmına geliyoruz arkadaşlar. Pin mode signal input diyor arkadaşlar. Yani biz servo motorumuzun bacağını Arduino Nano'muzun üzerinde bulunan dokuzuncu pine tak taktık arkadaşlar. Bu arkadaşlar bir kere dönüyor. Alt kısımda void setup var arkadaşlar. Yani dediğim gibi biz burada bizim değerlerimizi okunacak. Çünkü bizim I R sensörümüz elimizi gördüğünde okumaya başlayacak. Signal olarak arkadaşlar bir saniye milisaniye içerisinde devam edecek bu arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu değerler yakınlık ve uzaklık olarak gösterir. Bunu artık azaltırabilirsiniz arkadaşlar.
Yine aynı şekilde biz e, milis, e, milisaniye cinsinden on beş e, yazdık. Bir alt kısımda arkadaşlar yine e, devam ediyor bu şekilde. Burada e, önemli olan e, kısmımız e, pinlerimizin bağlantı yaptığımız yer. Şurada e, I R sensörümüzün e, out e, pinini Arduino'nun üzerinde bulunan sekizinci pine taktık. Servomuzun e, bacağında Arduino'nun üzerinde bulunan dokuzuncu pine taktık. Bu değerler kısmını bir önceki videolarımızda zaten anlatmıştık arkadaşlar. Tekrar anlatmanın bir anlamı yok. Şurada da dediğim gibi bu değerleri siz değiştirebilirsiniz. Bunlar bir şey fark etmiyor. Şu kısmı değiştirebilirsiniz. Şimdi hep birlikte kodumuzu kontrol edelim arkadaşlar. Sol altta yine arkadaşlar çalışmamız derleniyor. Kodumuzda herhangi bir hata varsa onu düzelteceğiz. Yoksa Arduino Nano'muzu U S B bağlantı kablomuzu e, bağlayıp devremizi e, çalıştıracağız inşallah. Şimdi kodumuz e, derleniyor. Evet arkadaşlar, derlememiz tamamlandı. Şimdi Arduino e, Nano'muzun U S B bağlantı kablosunu bağlıyoruz bilgisayarımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arduino e, Nano'muzu bağladık. Burada araçlar kısmından port kısmına girerek kontrol ediyoruz. Burada e, yine komedi olarak görünüyor. Bunu işaretliyoruz. Burada e, ikinci bir dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, burada Arduino Uno değil Arduino Nano seçiyoruz. Çünkü kullandığımız e, kart Arduino Nano. Bunu da seçtik arkadaşlar. Şimdi kodumuz derledi. Şimdi kodumuzu yaptığımız devrenin içine atıyoruz arkadaşlar. Devremizin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Bir de bir husustan bahsedeyim arkadaşlar. Biz e, devremizi e, o sıvı sabunun üzerine e, kurarken e, e, silikonla yapıştıracağız demiştik. Ama silikon e, fazla tutmadığı için e, biz o e, sıvı el sabunun üzerinde bunun ön tarafında servonun girebileceği kadar bir delik açtık arkadaşlar. Servo böyle sıkıştırdık. Böylece sıvımız akmaya başladı. Bunu da düzeltmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kodumuzu e, kartımıza yükleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklememiz tamamlandı. Şu an elimizi gördüğü gibi ses çıkartıyor ve suyu akıtmaya başlıyor arkadaşlar. Sizler de bu devrenizi kendinize kurabilirsiniz. Yalnız bir şey daha söyleyeyim. Servo motorunuzu, biz burada servo motoru kullandık. Siz başka motorlar da kullanabilirsiniz. Daha güçlü olabilmesi için, daha hızlı akıtması için. Biz bu devremize servo kullandık. Sizler de başka bir motor kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devremiz çalışıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte evlerimizde kullandığımız sıvı el sabunlarımızı ve dezenfekte kutularımızı otomatikleştirdik. Sizler de evinizde bulunan bu araçları bu devre elemanı kurarak otomatikleştirebilirsiniz. Bu projemizin hem kodunu hem de şemasını w w w nokta robot meraklısı nokta com ve Keşif dergimize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.